Volkan baktı kaleye. Volkan şutunu gönderdi Yiğit. Pası çok güzel noktaya. Burak çaprazda ve top ağlarda gol. Savaş gidiyor. Sol ayağında top. İçeride Erdi var. Erdi'ye doğru, Erdi dokunamadı. Burak açı aradı. Burak açıyı buldu. Şutu sekti. Erdi vurdu dışarıya. Özellikle ofansa çıkış anlamında takımına büyük katkı sağladı. Burak araya girmek istedi ama kaleci Serdar. Tekrardan atak şansı. Savaş, Savaş bir kez daha kapattılar açısını. Açtı Burak'a. Burak sevdiği top Burak. Plasesi Yiğit son anda temas etti topa. Pasını aktardı. Burak tekte oynadı. Savaş topuk pası, bir dokunuş dışarıya. Ceza sahası içi oldukça hareketli. Kaan doğrudan kaleye doğru. Serdar'dan sekti Savaş. Demir işareti verdi. Erdi, Erdi. Kaleci kurtardı. Seken top, bir daha savunma, bir müdahale daha. Volkan, Volkan vurdu. Temas var mı yok mu? Oynadı. Bir topuk pası devam etti Erdi. Çok net bir fırsat yakalayabilirdi. Tekrardan Erdi Zeren. Burak içeride. Burak gördü. Burak net. Kim oynayın diyor. Sefa çok uzak mesafeden denedi şansını. Bir metli oyuncular. Yasin kaleye. Şutu dışarıya. Boşluğu kullanacak Göktuğ. Pası Savaş'a. Savaş çaprazda etkili şutlar çekebilen de bir isim. Pası bıraktı. Burak karşı karşıya ve gol. Cezasından sonra oyuna döndü. Yasin bir şut Yiğit. Demir işaretini verdi. Volkan geldi. Volkan ve top ağlarda gol. Burak kontrolünü aldı. İki golün sahibi. Pası ceza sahası içi. Çağatay. Net fırsatı. Uzun bir top ileriye doğru. Ümit Aslan bıraktı. Hata geldi. Gol gelmedi. Volkan, Yasin uzun boyun avantajı kullandı. Dışarı doğru. Yasin etkili bir şut çıkartamıyor. Burak ileriye. Yiğit.